Güz Masalı 59. bölümünde Viraj Jhanvi'yi bıçaklar, Jhanvi aylarca komadan çıkamaz. Şimdi hemen geçelim videomuzun detaylarına. Jhanvi Viraj'a boşandıklarını, aralarında hiçbir şey kalmadığını hatırlatır. Viraj ise inatla aşk şiirleri okumaya devam etmektedir. Bunun üzerine Jhanvi yüksek sesle sen ne anlarsın aşktan der. Viraj ise bahsettiğim aşkı Raghav'a karşı sen hissettin. Bunun cezasını da çok ağır bir şekilde ödeyeceksin der. Jhanvi beni öldürsen de kalbimdeki bu aşkın sahibi asla sen olamayacaksın. Raghav için yaşıyorum ve onun için ölmeye hazırım diye sözlerine devam eder. Viraj öfkeden deliye döner, elindeki bıçağı tam Jhanvi'ye saplayacakken kendini son anda durdurur. Ardından Jhanvi'ye tokat atınca Jhanvi de ona tokat atar ve ben eski Jhanvi değilim, bana elini kaldıramazsın der. Jhanvi bu sözleriyle Viraj'ın damarına basmıştır. Viraj Jhanvi'yi sürükleyerek merdivenlere getirir ve hiç acımadan Jhanvi'yi merdivenlerden aşağı fırlatır. Ama yine de Viraj'ın öfkesi geçmemiştir. Elindeki bıçağı çektiği gibi tam Jhanvi'yi öldürmek üzereyken son anda Raghav yetişir. Raghav Viraj'ı bir güzel dövdükten sonra hemen Jhanvi'nin yanına koşar ve sonunda Jhanvi'ye olan aşkını itiraf eder. Aynı şekilde Jhanvi de Raghav'a olan aşkını itiraf eder. Birbirlerini asla terk etmeme sözü verirler. Tam bu sırada Jhanvi'den acı bir ses yükselir. Raghav yerdeki kanları görünce ilk başta ne olduğunu anlayamaz ama daha sonra kafasını kaldırdığında Viraj'ın elindeki bıçaktaki kanı da görünce Jhanvi'yi bıçakladığını anlar. Raghav önce bütün öfkesini Viraj'dan çıkarır. Daha sonra Jhanvi'yi hastaneye yetiştirir. Polisler de sonunda içeri girip Viraj'ı tutuklar. Jhanvi gözleri hafif açık durumdayken Raghav Jhanvi'nin elini tutar ve seni asla bırakmayacağım der. Ama Jhanvi'nin durumu tahmin ettiklerinden de kötüdür. Acilen ameliyata alınır. Doktor dışarı çıktığında Jhanvi'nin durumunun kritik olduğunu açıklayınca Raghav ayakta durmakta oldukça zorlanır. Diğer tarafta ise Viraj parmaklıklar ardında Jhanvi'yi bıçaklamanın şokunu hala üzerinden atamamaktadır. Hastanede ise Jhanvi gözlerini açtığında Raghav'ı yanına ister. Raghav gelir ve aile onları yalnız bırakır. Jhanvi önce Raghav'ın gözyaşlarını siler ve ardından ona bir şeyler söyler. Jhanvi'nin Raghav'a söylediği şeyler ise şunlardır. Şimdi gözlerimi sonsuza dek kapatsam da içim rahat çünkü seninle beraberim der. Raghav sana bir şey olmasına asla izin vermeyeceğim der ve Jhanvi'nin alnına sindur sürer. Tam o sırada Jhanvi'nin gözleri kapanır. Raghav Jhanvi'ye seslense de Jhanvi'den hiçbir ses çıkmaz. Hemen doktorları çağırırlar. Doktorlar koşarak gelir ve Jhanvi'nin komaya girdiğini açıklar. Raghav paramparça olmuştur. Jhanvi aylarca gözlerini açamaz. Raghav ise bu esnada annesinin isteği üzerine şirketin CEO'su olmuştur ve her gün Jhanvi'yi ziyaret eder, sindur sürer ve çiçek getirir. Jhanvi'nin doğum gününde de yine tüm aile hastaneye gelir. Jhanvi ne kadar komada da olsa bütün aile mutlulukla Jhanvi'nin doğum gününü kutlar. Zavallı Kavi ise Jhanvi'nin başından bir an olsun ayrılmaz. Uyanması için resmen Jhanvi'ye yalvarır. Peki aylar geçmesine rağmen Viraj ne durumda? Viraj parmaklıklar ardında resmen kafayı yemiştir. Jhanvi ile Raghav'ın birlikte olmasından çok Jhanvi'yi bıçaklamanın şokunu hala üzerinden atamamıştır. Çok sevdiği biricik karısı Jhanvi'ye zarar vermenin vicdan azabıyla resmen yanıp tutuşur. Yaptığının çok büyük bir hata olduğunu kabul edip kendi kendini cezalandırır ve önüne gelen hiçbir yemeği yemez.